Arkadaşlar bugün size patlıcanlı börek yapacağım tepside. Bu arada kanalıma hoş geldiniz. İzleyenler çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Şimdi başlayalım. Malzemelerimiz neler onları bir sayayım. Şöyle bir büyük yufka var. Tepsinin altını yağladım. Bunu serdim. İçine biraz yağ serptim. Evet, şöyle parçaladığımız yufkaları şöyle gelişi güzel seriyorum. Şöyle parçalayalım. Şöyle bir tane sereceğim zaten. Şöyle bunun üstüne biraz süt serpeceğim. Dur. Evet. Arkadaşlar şöyle sütümüzden serpiyoruz biraz. Böyle serpiyorum yumuşak olsun diye. Yani şöyle iki tane yufkamız var. Bu tamamdır. Bu kadar yeterli. Birini altına birini üstüne serpeceğim. Şimdi iki tane şöyle büyük patlıcanı kızarttım. Bunu şöyle altına diziyorum. Şöyle gelişi güzel dizebilirsiniz. Bunu sonra kapatacağım. Patlıcanları doğradım. Tuz da bıraktım biraz. Şöyle hafif pembeleşene kadar kızarttım. Şöyle devam edelim. Şimdi arkadaşlar altına biraz koyduktan sonra şimdi burada şöyle göstereyim. İçimiz var. Kıyma, kapya biber, sivri biber, bir tane soğan, maydanoz ve baharatlarımız var. Tereyağıyla kavurdum. Her zamanki yaptığımız içten ben bunu yazarım yine neler olduğunu altına videonun. Şöyle bol bol seriyoruz. Bunu ben kuşbaşı etle de yapıyorum. Ama bugün bunu tercih ettim. Şöyle bol kıymasını serpiyoruz. Baharatlar tercihinize kalmış. Neyi seviyorsanız öyle devam edin. Evet.
Şöyle. Evet. Şimdi patlıcanları tekrar bir kat daha üstüne şöyle aralıklı diziyoruz. Arkadaşlar. İçini malzemesini daha bol da yapabilirsiniz. Ben şu an biraz az yaptım. İnce sevdiğim için. Siz istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Patates de koyabilirsiniz istiyorsanız, kabak. Ben sadece patlıcan seviyorum, o yüzden böyle. Şimdi şöyle yaptık. Şöyle yarım kalan yufkamızı üzerine alıyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle de kapatalım. Böyle devam edelim. Evet. Bunun üzerine hafif yağ dökeceğim. Kızardıktan sonra da şöyle kaşar var, rendelenmiş kaşarımız. Onu şunu da şöyle koyalım. Ziyan olmasın. Yağımızı az serpelim. Dur, dur. Yağ alıyorum. Bunun üstüne beşamel sos serpeceğim. Aç, aç, aç. Evet arkadaşlar, bakın burada beşamel sosumuz var. Her zaman yaptığımız gibi bunun içinde süt, tereyağı, karabiber, 1 yemek kaşığı da unumuz var. 1 yemek kaşığından biraz fazla. 2,5 su bardağı süt. Şimdi şöyle döküyorum ben bunu. Bayağı sıcakmış. Bunu fırına vereceğim şimdi. Şöyle bir kalsın. Şöyle her tarafına sürelim. Tamam, aç aç. Evet arkadaşlar, beşamel sosumuzu şöyle yaydıktan sonra bakın. Şimdi bunu fırına vereceğim ben. Bir 10 dakika kızardıktan sonra üzerine rende kaşarımız var. Onu serpeceğim. Tekrar vereceğim. Bir 5 dakika sonra hazır olacak. Görüşmek üzere.